Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim moralin bozuk. Adem Aleyhisselam gibi bir yasak ağaç yedin de üç yüz sene ağladın da Allah affetmedi, ondan moralin bozuk. İbrahim Aleyhisselam gibi ateşe mi atıldın? Bu din için, bu azan için, bu Kur'an için Yunus Aleyhisselam gibi gemiye mi attılar? Yusuf Aleyhisselam gibi kuyuya mı attılar? Zekeriya Aleyhisselam gibi bir ağacın içine saklandın da seni ikiye mi böldüler? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi seni hicrete mi zorladılar? Taif'te taşladılar da ayakkabın içi ada kanla mı doldu? Uhud'da dişini mi kırdılar? Sevdiklerinden mi ayrıldın? Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz gibi kolların bacakların kütükte doğranır gibi Musab gibi gözlerin mi oyuldu? Cenaze namazını kılmadan önce yıkandıktan sonra üzerine örtü bulunamadı mı? Hazreti Cafer gibi kolların bacakların doğrandı da ok mızrak yaralarıyla delik deşik mi oldun? Ammar, Sümeyye, anne, annelerimiz Yasir, o büyüklerimiz gibi ateşlere mi atıldın? Bilal Habeşi gibi kızgın kumlara yatırıp da koca taşların üst, altında mı kaldın? Habbab bin Eren gibi kızgın ateşin üzerine yatırıldın da sırtındaki yağlarla ateş mi söndü? Hazreti Eyüp gibi her tarafını kurtlar mı yedi? Kardeşim, bugün sağ olarak yataktan kalktıysan dün ölen beş yüz bin kişi civarındaki kişiden daha şanslısın. Sağlıklı, sıhhatli olarak doğduysan yeryüzünde bir milyara yakın insan hasta, bir nefes alıp vermek için bir çarşaf yırtıyor belki hastanelerde. Şükretmen için daha ne bekliyorsun? Bir harp tehlikesi yoksa, buzdolabında yiyecek yemeğin, cebinde biraz harçlığın varsa, başını sokacak bir evin varsa, ailenle berabersen, şu dinimize, kitabın, kitabımıza, vatanımıza, bayrağımıza hizmet etmek için daha ne bekliyorsun? Neden yarın yaparım diyorsun? Yarın orada biz olmayabiliriz. Yarına çıkmaya garantimiz var mı? Bütün ölenlerimiz ihtiyar mı? Daha gencim henüz erken derken elveda bile diyemezsin giderken. En güzel elbiseler giysek bile son elbisemiz kefenimiz. En güzel dairelere sahip olsak bile son dairemiz kabrimiz. Gömerler malımızı bölerler. Üç gün övüp sonra söverler. Allah yolunda ibadetten ve zikirden mahrum kalanlar akıl bali bile olmamış, buluğa bile ermemiştir diyor Mevlana. Sen Hazreti Musa gibi olmaya çalış. Elindeki asa ejderha olur. Hazreti İsa Aleyhisselam gibi bebeğini kundakta konuşturur. Hazreti Meryem annemiz gibi kuru bir hurma ağacını silkeler, taze hurma üzerine dökülür. Hazreti Süleyman zamandaki gibi Asaf bin Berhiye gibi Yemen'in de yaşayan Belkis'in tahtını hemen anında göz açıp kapamadan getirir Allah'ım.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi hutbe okuduğu kütük ağlar. Onun ölümünden sonra devesi Kusva kafasını duvarlara duvarlara vura vura ölür. Bir Allah dostunun, bir Allah dostunun İbrahim Ethem, Ethem'e bir asasına suya vurduğunda, fışkırdığında şaşırma ey İbrahim Ethem. Kul Allah, kul Allah'a itaat edince bütün mevcudat ona itaat eder. Mevlasına hizmet edene dünya hizmet eder. Allah bizi Mevlamıza hizmet etmeyi bütün dünya ve ahiretinde iki ukbada da kazanan kullarına eylesin. Amin. Sadakallahu azim.